on yedi Ocak bin dokuz yüz elli sekiz tarihli gazeteleri okuyanlar o zamana kadar benzeri görülmemiş bir haberle karşılaştılar. Habere göre Demokrat Parti iktidarını devirmek için bir cunta yapılanması oluşturan dokuz subay isyan kışkırtıcılığı yapmak ve fesat çıkarmak iddiasıyla tutuklanmıştı. Subayların üçü albay, biri yarbay, üçü binbaşı ve ikisi de yüzbaşı rütbesindeydi. Olayı doğrudan Başbakan Adnan Menderes'e ihbar eden binbaşı Samet Kuşçu da tutuklanan dokuz subaydan biriydi. Subayların tutuklanmasının ardından Milli Savunma Bakanı istifa etti. Olayın ayrıntıları ortaya çıkıyordu. İddialara göre hükümeti devirmek isteyen darbeci subaylar bir yıl önce ihbarcı binbaşı Samet Kuşçu'yu da aralarına almıştı. Ekip düzenli toplantılar yapıp iktidarı devirmenin yollarını konuşuyordu. Ancak junta üyeleri bir süre sonra Kuşçu'ya güvenmemeye, Kuşçu da diğer subayların kendi yanında açık konuşmamasından şüphelenmeye başlamıştı. Bu subayların gerçekte iktidar yanlısı oldukları, kendisine tuzak kurdukları ve ihbar edecekleri korkusuna kapılınca önce davranıp ekibi kendisi ihbar etmeye karar vermişti. Kamuoyunda dokuz subay olayı diye anılan dava altı ay sonra başladı. Sanıklardan dördü avukatlarının itirazı üzerine üç ay tutuklu kaldıktan sonra serbest bırakılmıştı. İhbarcı Samet Kuşçu'nun da aralarında olduğu diğer beş sanıksa tutuklu yargılanıyordu. Askeri mahkemede görülen davada tanık ve kanıt yoktu. Savcının altmış iki sayfalık iddianamesi yalnızca Kuşçu'nun ifadelerine dayanıyordu. İlk duruşmada Kuşçu iddialarının arkasında dururken diğer sanık subaylar bir darbe girişimiyle ilgilerinin bulunmadığını, buluşmaları sırasında darbe yapmaktan söz eden tek kişinin Samet Kuşçu olduğunu söyledi. Aynı şeylerin tekrarlandığı ikinci duruşmanın sonunda mahkeme heyeti Samet Kuşçu dışındaki tutuklu sanıkların tahliyesine karar verdi. Türkiye'nin yakından takip ettiği davanın son duruşmasında mahkeme başkanı Tümgeneral Cemal Tural sekiz sanığın beraatine karar verdi. İhbar ettiği suçları bizzat işlediğine kanaat getirilen Samet Kuşçu ise iki yıl hapis cezasına çarptırıldı ve ordudan atılmasına karar verildi. Samet Kuşçu'nun aslında haklı olduğu iki yıl sonra yaşanan yirmi yedi Mayıs darbesinden sonra ortaya çıktı. İhbar ettiği subaylar gerçekten de bir junta yapılanmasının üyesiydi. Hem bu subaylar hem de kendilerini beraat ettiren mahkemenin başkanı Tümgeneral Cemal Tural yirmi yedi Mayıs kadrosunda yer almış, dokuz subay olayında deşifre olmayan junta üyeleri de tamamen yer altına çekilip faaliyetlerini darbeye kadar sürdürmüştü.
Ordudan atılan ve akli dengesinin yerinde olmadığı gibi haberler yaptırılarak hakkında itibarsızlaştırma kampanyası başlatılan ihbarcı binbaşı Samet Kuşçuysa seneler sonra verdiği bir söyleşide Başbakan Menderes'i uyuttular, hem kendi başını hem beni yaktı diyecekti.